Seçimler geldi geçti.
Evet.
Bu konuda bir görüşlerinizi alabilir miyim?
Ya şimdi her şey için hayırlısı olsun.
Neler söyleyeceksiniz?
Zaten demokrasiye insan inananlarız. Burada tabii ki Nazilli halkının teveccühü bizim için çok önemli. Yani biz zaten şunu söylüyorduk. Diyorduk ki bir dönem daha yapalım, bundan sonraki dönemde siyaseti bırakacağız diyorduk. Nasip bugüneymiş. Bunda da bir hayır vardır diye düşünüyoruz. Allah, Mevlam insanları nereye ne getireceği hiç belli olmaz. Tamam mı? Böyle de bir teveccüh var. Teveccühde saygı duymak lazım. Tamam, biz de bugün arkadaşlarla vedalaşıyoruz. Allah yolumuzu açık etsin <clears throat> işin açıkçası. Ben zaten Nazilli halkıyla beraberdim. Bugün de beraber olacağız. İşte bugün çıktım sokakta, yine dolaştım vatandaşlarla beraber tamam mı? Çünkü siyaset uzun soluklu bir yarış tamam baktığımızda. Eğer biz siyaseti yapmak istiyorsak bu vatandaştan küsmeyeceğiz. Her gün sokakta olacağız, her gün beraber olacağız. Bugün yaptığımız işler ortada. Allah'a şükür bugüne kadar memlekete güzel hizmetler vermek için mücadele ettik baktığımızda. Yani Allah'a veremeyecek hiçbir hesabımız yok. Olacaktır. Ben yeni seçilen arkadaşımız da hayırlı uğurlu olsun tamam diyorum. Allah utandırmasın diyorum Allah. Tamam, baktığımızda. Çünkü sonunda bu makamlar kimseye kalmadığı gibi bize de kalmadığı gibi onlar da kalmayacak baktığımızda. O yüzden güzel hizmetler ederler inşallah. Nazilli'miz çünkü her şeyin daha üstünde diye düşünüyorum. Teşekkür ediyoruz.
Başkanım bu 6000 küsur geçersiz oy vardı. Bu konuda bir itirazda bulunulacak mı?
Arkadaşlar itiraz edecekler ama yani tam itirazlarda ne olacak? Yani bir şey olacağını zannetmiyorum baktığımızda. Çünkü çok değişik şeyler de var. Tamam. Ve en büyük şeyimiz tabii Türkiye'de bu seçimlerin genel seçim gibi bir havasının olmasıyla beraber kaynaklanan şeyler de var. Olsun, hayırlısı olsun ya, her şeyle beraber sahiplenmiş vaziyetteyiz arkadaşlar. Dünden beri, dün akşamdan itibaren de tekrar normal hayatımıza döndük yani baktığımızda. Biz zaten oradan gelmiştik baktığımızda. Biz bu <clears throat> memleketin yönetimin talibi olacağız demiştik ama bir belediye başkanı olduk, nasip etti bize Allah. Şimdi arkadaşlarımız var, genç arkadaşlarımız var. Allah onları nasip etsin. Yeni yeni arkadaşlarımız var, siyaseti kazandırdığımız arkadaşlar var. Genç arkadaşlarımız var. İnşallah onlarla beraber onların dedikleri yolda yürüyeceğiz, tamam mı? Bu iş böyle bir bayrak yarışıydı. Ben dediğim gibi bir dönem daha ustalık dönemini görsek çok daha farklı olurdu Nazilli'miz açısından da baktığımızda ama nasip böyleymiş, bu neymiş işin açıkçası. Çünkü ben zaten biraz önce söylediğim gibi aynı şekilde yani ustalık döneminde kesinlikle siyaseti bırakacaktım zaten baktığımızda. Ama bundan sonraki aktif siyasete tabii bir şekilde yine devam edeceğiz. Biz Cumhur İttifakı'nın dün Genel Başkanımızın söylediği gibi başarılı olması için canla başla koşturuyoruz. İnşallah tamam mı? Türkiye'miz her şeyin daha üstünde. Türkiye'miz var olsun. Bizim için koltukları, makamlar hiçbir zaman için önemli değil.
Başkanım, Nazilli'deki sonuçlara bakıldığında Sonuçlara MHP'den ayrılıp İYİ Parti'ye katılanların oylarının tesir ettiği görülüyor. Bunu nasıl değerlendireceksiniz? Ayrıca sanırım dördüncü çocuğum dediğiniz Nazilli Belediyespor'da şampiyonluğa gidiyor. Çarşamba günü önemli bir maç var. Bugüne kadar hep başkan olarak gittiniz maçlar ama taraftar olarak da Nazilli Belediyespor'a
Tabii taraftar olarak gideceğim. Kapalı spor, kapalı da yerimi alacağım, tamam mı? Çünkü biz Nazilli Spor için farklı düşünüyoruz. Nazilli Spor bizim evladımız gibi. İnşallah şampiyon da olacak. Tamam mı? Arkadaşlar da, gelen arkadaşlar da muhakkak takımı iyileyeceklerdir zaten. Çünkü Nazilli'nin en sportif takımlarından bir tanesi. Ve Nazilli'nin reklamı Nazilli Belediyespor. İnşallah onu görecek. Öbür tarafta yani siyasetteki oylara bakarsanız, Nazilli'deki oylara bakarsanız kimin kimden geçtiği hiç belli değil Erdal'cığım yani. Bakıyoruz ama biz şimdi ben mesela bakıyorum şimdi mesela bizim tahmini herhalde aldığımız oy 42, 42, 43 bin mi? 43 bin, 40, 40, he?
45 bin başkanım. 45 bin başkanım.
45 bin, 45 bin, 45 bin. Yani 45 bine baktığımızda zaten Cumhur İttifakı'nın her iki oylarını topladığınızda 34, 9, 43 bin yapıyor normalde. Yeni seçmenler var, kullanmayanlar var. Şimdi çok daha farklı gruplar var. Bakmak lazım yani. Şimdi mesela diğer partilerin aldığı oylara bakmak lazım. Belediye başkanlığına ne kadar yansımış bakmak lazım mesela, tamam mı? Bunlara bakmak lazım şimdi. Mesela HDP'nin oyu var. Efendim mesela şeyin oyu var. Saadet'in oyu var. Mesela kaç olmuş şimdi belediye başkanlığında kaça düşmüş mesela. 2014'te kaçmış mesela. Tamam şimdi kaça düşmüş baktığımızda. Bir de bir daha söylüyorum. Cumhur İttifakı ile beraber Nazilli'de olduğu gibi Türkiye'de de bu belediye başkanlığı seçimi sanki Türkiye'de genel seçim havasına sokuldu. Tabii bunda da yani ister istemez vatandaşlarımız yani kişilere oy vermekten ziyade böyle partileşme sürecine girilmiş oldu. Tabii böyle bir süreç yaşandı. Hayırlısı bu ya. Böyle dediğimizde baktığımız zaman 45 bin oya da yani kötü bir oy değil Nazilli açısından baktığımızda yani 45 bin oy az bir oy değil. Yani bugün biraz daha çalışsaydık 50 bin bandını geçerdik. 50 bin bandını geçseydik bugün bunları konuşmuyor olurduk baktığımızda. Hiçbir şeyin bahane altına sığmamak lazım. Kaybediyorsak kendimiz kaybettik. Bunda vardır bir hayır diyeceğiz. Nerede hata yaptığımızı bakacağız. Birazdan ileriki günlerde şöyle ben bir 2-3 gün dinleneyim. Sonra çıkacağız arkadaşlarımızla beraber, ekip arkadaşlarımızla beraber bakacağız. Nerede hata yaptık? Nerede hata yaptık ki buraya düştük? Tamam. Niye yaptık diye bakmak lazım. Çünkü ben bakıyorum şimdi Nazilli'nin mesela köylere bakıyorsunuz. Köylerde oylar düşmüş mesela. Arpaz beni çok sever mesela normalde. Niye biz Arpaz'da birinci parti olmadık mesela? Geçen seçimde birinci partiyiz biz Arpaz'da. Çok üstün parti. Mesela Bayındır'da mesela aynı şekilde.
Başkanım.
Baktığımız gibi buralara bakarak değerlendirmesi yapacağız. Mahalle mahallede değerlendirmesi yapacağız. İnşallah en iyi bulacağız ya. Yani herkes sonunda kendi seçimi bu.
Başka bildiniz mi?
Vatandaşların hepsini etkileme şansları yok. Yani sonunda vatandaşlar birebir de kendi şahsi oylarını kullanıyor. Artık bu eskisidenmiş o. Yani tamamen bir kişinin sözüne bakarak bütün herkesin oy vermesi, herkesin şeyi var. Yani <clears throat> normalde biz sandıklarda dolaştığımız zaman gördüğüm bir manzara var. Herkes oyun verdim diyor. Herkes oyunu verdim diyor. Herkes oyunu verdim diyor. Yanında Cüneyt Başkan da vardı. Dedim ki yani bugün çok farklı bir şey almamız lazım.
O gözüküyor dedim yani tamam sandıklara dolaştığınız zaman ama yani baktığınız zaman insanlar belki şimdi mesela bugün bile Nazilli sokaktan dolaşıyorum mesela insanlar bana selam veriyor. Bazısı kaçıyor, gözlerine kaçırıyor mesela. Belki de yani mahcubiyeti var, bilmem nesi var, yaşanmıştır. Olacaktır. Siyasette bunlara alışmak lazım arkadaşlar. Nasıl kazanacağımıza inanıyorsak, kazandığımıza inanıyorsak kaybedeceğimize inanmak lazım. Böyle düşünmek lazım işin açıkçası. Çünkü sonunda iki dönemde bu Nazilli halkı verdi bana belediye başkanlığına baktığımız zaman. Yani. Ama ben dediğim gibi inşallah ustalık dönemi görsek çok daha farklı olur. Nasip bu neymiş? Ben istiyordum hükümetimizin desteğiyle, devletimizin desteğiyle Nazilli'de çok daha farklı tercihler getirelim işin noktası. Ama baktığımızda demek ki Nazilli çok önemliymiş ki yani bütün herkes Nazilli'ye geldi. Yani baktığımızda ben mesela hiç şey yapmam. Evimin önünden geçiyor adam slogan atıyor. Bu nasıl bir şeydir? Yani nasıl bir kindir bu yani tamam mı? Nasıl bir şeydir yani baktığınızda. Sonunda bir belediye başkanlığını kazanıyorsunuz. Arkadaşınız, kardeşiniz benim şahsi olarak hiç kimseye bir tane kötülüğüm olmamıştır baktığınızda. Adam geçerken slogan bile atabiliyor yani. Tamam, böyle insanlar var. Tabi bunun yanında üzülen arkadaşlarımız da var mı? Üzülen arkadaşlarımız da var. Ama ben bir daha diyorum. Herkesi sükunete davet ediyorum. Sonunda bu bir seçim yani. Yerel seçim. Yerel seçim oldu ve bitti. Bitti. Sonucuna bakacağız, değerlendiriyoruz. İnşallah hayırlısı olacak Türkiye'nin için. Şey yok ya. Ya şey.